Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar yine kıyaslama videosuyla karşınızdayım. Bu sefer Bosch'un elektriklisiyle Einhell'in akülüsünü kıyaslayacağız. İkisinde yine on iki yük uç var. Yine betonumuzu deleceğiz. Ama ondan öncesinde yine Bosch'la ilgili de bir bilgi vermek istiyorum. Bosch'un birçok ürünü var arkadaşlar. Einhell gibi piyasada yeni yeni ürünler çıkarmaya başladı. Sonuçta ikisi de Alman malı. İkisi de artık Çin'de üretiliyor. İkisinin de çok fazla ürünler yeni yeni, işte dekopajından tutun, spiralinden tutun, hiltisinden tutun. Ama çok fazla segment oldukları için ve çok fiyat farkı olduğu için insanlar şu anki zamanda çok fazla Einhell'e yönelmeye başladı. Yani birçok yerde görebiliyor bunu. Şarjlı matkabını, şarjlı spiralini. İnsanlar daha çok Einhell alıyor çünkü fiyat performans ürünü. Ve insanlar artık çok profesyonel kullanmadıkları için biraz daha cebini yakmayan ürünlere dönüyorlar. İşte Devat'ın bazı ürünleri var. Skyline, işte Hilti. Hilti zaten en uç nokta, en pahalısı. Makita, onun altında gelen Bosch, işte Devat, e, Skyline, ondan sonra başka ürünlerden Einhell var. Yani bu ürünler çok fazla olduğu için, geniş bir pazar, geniş bir ağ olduğu için arkadaşlar artık insanlar hangisini alacağının kafasında böyle çok fazla soru işareti oluyor. Karşısına birçok ürün çıkıyor. Ama bizim en genellikle kullandığımız ürün Einhell. Bosch'un da ürünlerini kullanıyoruz, Devat'ın da kullanıyoruz ama en çok Einhell tercihimiz. Çünkü fiyat performans ürünü olduğu için ve cebimizi yakmadığı için ve e, ürünlerden memnun kaldığımız için en çok Einhell'in ürünlerini tanıtıyoruz. Ama bu değil ki Bosch kötü veya diğer markalar kötü veya diğer markaların ürünleri yok diye değil. Biraz daha fiyatları pahalı olduğu için bizim tercihimiz bundan yana. Ve şimdi ikisinin arasındaki videoyu e, kıyaslamayı size göstereyim. Zaman olarak videoda göreceksiniz. Tabii ki Bosch her zaman Bosch ve profesyonel. Şimdi şöyle betonumuzda boş bir yer buldum. Burada. Kırmızı bu şekilde. Başlayalım arkadaşlar. Bir tane daha delmek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Olmadı, pardon.
Arkadaşlar delmede gördüğünüz gibi Bosch elektriklisi profesyonel olmasına rağmen bayağı önde geliyor. Arkasından en az bir on saniye farkla Einhell geliyor. Yani aslında yeni teknoloji akülü sisteme döndüğü için <laughs> elektrikli ve e, akünün arasında çok bir fark kalmadı. Gitgide bu farkı kapatıyor. Bütün firmalar kapatıyor. Çünkü neden? Sistem akülü sistem. Ve o yüzden de bunu ne kadar geliştirebilirlerse o kadar çok geliştirmeye çalışıyorlar. Bu videoda arkadaşlar bu ikisini kıyasladık. Zaten bu bunun dengi değil. Bunun çift akülüsü çıktı arkadaşlar. Bunun çift akülüsüyle Bosch'u kıyaslayacağım. O zaman aradaki farkı hep beraber görmüş oluruz. Çünkü bu da Einhell'de on sekiz aylık bir üründen bahsediyorum. Tabi bu da altı senelik bir ürün. Ama e, ikisinin arasında jenerasyon farkı çok fazla vardı. Yani bu en az bundan dört beş sene daha eski. Yani daha önce çıkmış bir ürün. Onun için arkadaşlar bu hani ne olursa olsun Bosch'a kafa tutma şansı yok. Marka olarak konuşmuyorum. Delme ve akü olarak konuşuyorum. Bosch'un bilen bir akülüsü kalkıp da Bosch'un elektriklisine kafa tutamaz. Çünkü elektrikli performansı çok yüksek ürünler. Onun için arkadaşlar bundan sonraki videomda olursa bir Bosch'un matkabı düşerse akülü Einhell'le onu kıyaslayıp ikisinin arasındaki farkı size göstereceğim. Ya da dev atın. Ama şu anki gösterebileceğim ürünler bunlar ve bunlarla ilgili size bilgi vermeye çalışıyorum elimden geldiği, geldiğince. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.